Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, oje koleksiyonumu gösteriyorum arkadaşlar. E, arkadaşlar benim bir sürü ojem var ve hepsinin rengini çok seviyorum. Farklı farklı markalar arkadaşlar. O zaman göstermeye başlayalım. İlk öncelikle Flormar Full Color sitesinden gerçekten çok güzel renkli, mor renkte bir ojesi var. Bunu çok seviyorum. Sonra böyle bir oje var arkadaşlar. Flormar Full Color serisinden rengi Rose I Hold rengi. Sonra arkadaşlar bu renkte su yeşili renginde böyle bir ojem var. Bu da Flormar Full Color serisinden. Sonra çok tatlı bir pembe rengim var arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Böyle. Böyle bir Peet'in mavi renkte bir ojesi var arkadaşlar. Pirit'in tekrardan bu renkte, pembe renkte, koyu pembe renginde bir ojesi var. Pirit'in arkadaşlar küçük, çok tatlış bir renkte ojesi var. Pirit'in şeffaf ojesi var. Pirit'in arkadaşlar koyu renkte bir ojesi var. Ee, bunun rengi arkadaşlar tam bilmiyorum ama e, böyle koyu renkte, bu da çok güzel. Golden Rose'un Ice Color serisinden çok güzel yellow rengi, yani sarı yellow. Böyle Golden Rose'un bir ojesi var. Turuncuya yakın bir renk arkadaşlar bu renk. Sonra Golden Rose'un bunu BİM'den aldım arkadaşlar. Böyle mavi bir ojesi var. Çok güzel ya. Bu hediye arkadaşlar. Kırmızı renkte. Bunun markası yok. Çok güzel ama kırmızı renk. Seviyorum. Arkadaşlar pastelin acı ojesi var. <laughs> Flormar'ın mat serisinden siyah bir mat ojesi var arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Alex Evan'ın arkadaşlar böyle e, gri, simli gri renginde çok güzel bir ojesi var. iki yüz otuz bir numara. Bunu arkadaşlar BİM'den aldım. Karanlıkta parlayan oje. Yeşil renk. Bu son kalmıştı. Son anda aldım. Sonra arkadaşlar bu iki renkli bir oje. Bunun rengi yeşil. Ve arkadaşlar bunu da Şok'tan almıştım. Koton'dan arkadaşlar şöyle birlikte çıkan, ikisi birlikte arkadaşlar bunların. Pembe ve mor renklerinde ojesi var. Bunun arkadaşlar moru sürüyorsunuz, pembeyi de üstüne sürüyorsunuz. Bunu başka ojeleri de kullanabiliyorsunuz. Bunlar böyleydi. Arkadaşlar ojelerim bu kadardı. Ee, bu kadar <laughs> ojelerim vardı. Arkadaşlar toplam on dokuz ojem var. Umarım beğenmişsinizdir ojelerimi. Böyleler. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.